Günaydın anneciğim.
Günaydın.
Hadi kalk bakalım, kahvaltı hazır.
Elimizi yıkayacağız.
Yüzümüzü yıkayacağız.
Yemeğimizi yiyeceğiz. Parka çıkacağız.
Parka çıkabilir miyiz ki acaba? Bakın annem. Dışarıda çok yağmur var. Hadi sen bir kalk, elini yüzünü yıka bakayım. Kahvaltımızı yapalım, sonra plan yaparız, tamam mı kızım?
Markete gidelim.
Tamam, bakarız işte annem, plan yapacağız. Hadi kalk bakalım. Kalk kuşum, günaydın ömrüm.
Ay.
Kalk ya, kalk ya. Gıdıklayacağım şimdi seni, kalk. Hadi ben gidiyorum kahvaltı masasına. Sen de gel, tamam mı kızım? Afiyet olsun paşam. Beğendin mi? Güzel mi? Bence de ya, çok güzel değil mi? Meroş sen de başla anneciğim, hadi ye.
Ya. Havuzda.
Tamam, havuzda oyuncaklarını yıkayacaksın ama önce karnını doyurman lazım annem. Yok, Prenses Hanım hala uykudan ayılamadı maalesef. Anneciğim düşersin şimdi. Hadi bismillah de annem. Kahvaltına başla, kahvaltımızı yapalım. Sonra sen neylerini yıkayacaktın?
Oyuncak.
Tamam anneciğim. Hadi bakalım kahvaltını yap kızım. Kahvaltıdan sonra görüşürüz arkadaşlar. Öp bakayım annem. Sen de ya. Yerim ben seni ya. Ya ne oluyor ya? İsyan mı çıkıyor ya? Ben de istiyorum. Çikolata istiyorum. Çikolata istiyorum. <laughs> Siz ne istiyorsunuz şimdi?
Çikolata.
Sen de mi istiyorsun?
Çikolata.
Olmaz ya. Çatal çok tehlikeli ya. Hadi ver bana çikolata getireyim. Elhamdülillah. Hadi bakalım ben gideyim çikolata alayım geleyim.
Hapçu.
Nerede biliyor musun çikolata?
Evet.
Anneciğim ben şimdi markette montumu cebine koymuştum. Bakalım, şimdi götüreyim bunları. Çikolatalar geliyor. Çikolatalar geliyor. Al bakalım. Al bakalım ey paşa. Şu çatalları da alayım senden. Açayım mı anniş? Açayım mı? Aç. Açayım mı? Açayım mı? Ablası Eyüp'kini de açar mısın? Sen açabildin mi? Tamam anneciğim. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Niye durmuyor böyle ya? Çocuklar. İçeceklerim var. Soğuk soğuk içeceklerim var. Hangisini istersiniz bakayım? Önce Eyüp alsın bir tane. Bakayım hangisini seçtin Eyüp?
Bunu mu?
Şeftali. Sen hangisini alıyorsun annem? Seç bakalım bir tane.
Hangisi? Hadi bir tane al, kaldıracağım. Karar veremiyor ya. Onu mu aldın? Eyüp'kiyle aynı. Sen de şeftali aldın.
Hayır.
Kayısı. Tamam. Kayısı aldın. Götürüyorum bunları. Ya bir karar ver artık kızım ya. Hadi ya. Meroş. Hadi bir tanem çabuk bak, Eyüp döker şimdi. Yardımcı olmam lazım ona. Bak sen öyle yapınca Eyüp de iki tane alıyor. Verin bakalım. İkinizki de aynı olsun. Ya Eyüp dur dur <laughs> Eyüp dur dur. Meral. Ya ben de küstüm ya. Ben de küstüm. Gerçekten konuşmuyorum sizinle ya. Meral koy sen. Götürüyorum ben de. Ama Eyüp böyle olmaz ki. Hadi gel açayım sana içireyim annem. Ver bir. Pipetini ver açayım annem. Pipetini de ver. Açalım bunu. Bak oğlum. Aa, dökme tamam mı halıya? Tamam, afiyet olsun.
Ay.
Sen açabildin mi?
Ay. Buradan açılmış.
Şuradan çekeyim. Tut. Ya güzel tut. Aferin. Sen de tak anneciğim. Sıkma annem tamam mı? Dökülür yoksa. Afiyet olsun çocuklar. Eyüp bay bay annem.